Çeyiz Diyarı olarak muhteşem ürünlerle sizleri bir araya getirmeye devam ediyoruz. Şimdi tanıtacağımız ürünümüz Anissa 4 parçadan oluşan yatak örtümüz. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, saten kumaş, organze kumaş, harika ışıltılı, parıltılı, güpür detaylarının yer aldığı, pulların yer aldığı gerçekten gösterişli mi gösterişli bir ürün olmuş yine. 2 adet kırlentim var 50-70 santim ebatlarında. Bir adet ufak süs kırlentim var. İçi dolu şekilde süs kırlentimiz, bir adet yatak örtümüz var 240'a 260 santim ebatlarında. Ürünümüzün hemen özelliğini göstermek istiyorum. Bakın üzeri tül, üzerinde Fransız güpür dantel detayı, pul detayları, kenarlarında şerit olarak kordon detayı geçmekte. Etek kısmında yine bakın organze saten geçmekte. Gerçekten güzel ürünler olmuş. Gelinlik gibi bir ürün, gerçekten harika. Çeyizlerde yer alması gereken bir ürün. Evet, Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişleri verip ürünlerimizle ilgili YouTube kanalını takip edebilirsiniz.